Solistlerimize, kıymetli saz üstadlarımıza ve gene Öğretmenler Günü'ne özel sürprizimiz şefimiz Fulya Soyata sizlerle olacak. Güzel eserler seslendirecek.
Bu şarkı aramızda olmayanlara gelsin. Kaybettiğimiz hocalarımıza ve kaybettiğimiz sevdiklerimize gelsin. Olur mu? Aşkımız ne güzeldi, bittiğinde anladım. Pişmanlıklar faydasız, gittiğinde anladım. Aşkımız ne güzeldi, bittiğinde anladım. Pişmanlıklar faydasız, gittiğinde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini, ben senin değerini, ah gittiğinde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini, ben senin değerini, ah gittiğinde anladım. Hayatta hiçbir şey böylesine ummadım. Sensiz yaşamak çok zor, Gittiğimde anladım. Hayatta hiçbir şey böylesine olmadı. Sensiz yaşamak çok zor. Gittiğimde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini, ben senin değerini, ah gittiğinde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini, ben senin değerini, ah gittiğinde anladım. Gittiğinde anladım. Buradan çok değerli yine sevgilerle Hüsnü Üstün hocamıza saygı ve sevgiyle anıyoruz. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde.
Kendisine de ben söyledim bugün sizin bu eseri okuyacağınızı gerçekten.
Gerçekten. Keşke gelseydi.
Yarın kendisiyle buluşuyoruz. Dedi ki çok saygı ve sevgilerimi ilet dedi.
Çok seviyoruz hocamıza.
Çok seviyoruz ama rahatsız, rahatsız gelemiyor.
Acil şifalar, acil şifalar. Ona da saygılarla bir alkış gönderelim Hüsnü Üstün'e. Çok teşekkür ederiz. Kader diyemezsin, sen kendin ettin. Aşkıma, sevgime ihanet ettin. Yalvarışım çok geç, beni kaybettin. Dönme artık, seni ben de terk ettim. Yalvarışım çok geç, beni kaybettin. Dönme artık, seni ben de terk ettim.
Hani mutluluktu bu aşkın sonu? Hani sevecektin bir ömür boyu? Nasıl yaptın zalim sen bana bunu? Kader diyemezsin sen kendine ettin. Hani mutluluktu bu aşkın sonu? Hani sevecektin bir ömür boyu? Nasıl yaptın zalim sen bana bunu? Kader diyemezsin sen kendine ettin. Şimdi gözlerimde boş bir anısın. Sen gerçek aşkımın sahte yanısın. Sana değil Tanrım bana acısın. Bu kötü günlere sen sebep oldun. Sana değil Tanrım bana acısın. Bu kötü günlere sen sebep oldun. Hani mutluluktu bu aşkın sonu? Hani sevecektin bir ömür boyu? Nasıl yaptın zalim sen bana bunu? Kader diyemezsin sen kendine ettin. Hani mutluluktu bu aşkın sonu? Hani sevecektin bir ömür boyu? Nasıl yaptın zalim sen bana bunu? Kader diyemezsin sen kendin ettin. Çok teşekkürler.